İzbeton da çalışmalarını sürdürüyor. İki büyükşehir kuruluşunu takip ediyoruz efendim. Siz de haberlerde yer verdiğimizde görüyorsunuz efendim. İzbeton ve İZSU. Çünkü İzmir'in kangren olmuş problemlerine en hızlı, en çabuk iki kuruluş dokunabilir. Bizim acil ihtiyaçlarımızı, İzmir'in o acil kangren olmuş problemlerini iki kuruluş çok hızlı halledebilir. Bir, İZSU, iki, İzbeton. İkisini de takip ediyoruz. İzbeton asfalt seferberliği başlattı İzmir'de. Biliyorsunuz uzun zamandan beri İzmir'in önemli arterlerini, bulvarlarını, caddelerini tek tek yeniliyor. Bayraklı'daymış efendim. Bayraklı'nın ana arterleri Yavuz Caddesi ve ona bağlı olan kesişen bulvarlar efendim. İzbeton tarafından yenilenmiş. 3,5 kilometre sıcak asfalt uygulanmış Yavuz Caddesi'ne. Yavaş yavaş İzmir'in yol problemi ortadan kalkmaya başlıyor efendim. Biz de Bayraklı'da yaptığı çalışmalar nedeniyle İzbeton'u tebrik edelim. Alkışlayalım. İyi yaptığı şeyleri alkışlayalım efendim.